Bildikleri için Yasin suresinde surenin 36. ayetinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Subhanellezî halakal ezvâce küllaha mimma tunbitul ard. Evrendeki çifter yaratılış nedir? Çift yaratılış ne demektir? Tabi Kur'an merkezli hep okunduğu için bakıyor adam, bu ne demektir diyor, soruyor. Biz de ona buradan cevap verelim. Ondan sonra isteyen oradan cevapları bulabilir. En azından Kur'an ayetleri arasında Kur'an'ın neler söylediğini onlara aktarma imkanımız olsun diye. Buyuruyor ki Rabbimiz Subhanellezî halakal ezvâce küllaha. Şanı ne yücedir o büyük kudretin ki bütün çiftleri o yaratmıştır. Neden oluşuyor bu çiftler? Mimma tunbitul ardu. Toprağın bitirmekte olduklarından. Yani toprak, tohum, toprak, su, tohum, su gibi. İşte toprağın içindeki o çift iletişim biçimi bitkilerin meydana gelmesine sebep oluyor. İşte o döllenme meydana geliyor. Bitki oluşuyor. Ve min enfusihim, insanlardan da çiftler vardır. Yani insanoğlu ya erkektir ya dişidir. Dolayısıyla insanın çiftine işaret ediyor. Ve mimma la ya'lemun. Ve bir de diyor ki daha ya ileride bilemeyecekleri, hiç bilemeyecekleri demiyor da yani yakında bilemeyecekleri şeylerden de. Yani bizim bugün bildiklerimiz bilinebilirlerin bir kısmıdır. Bugün bilemediğimiz ama yarın bileceklerimiz olabilir. Fakat yarın bileceklerimizin toplamı yine yarın bilemediklerimizin yanında oldukça azdır. Rabbimiz yaratmaya devam ediyor. Bakın ve yahluku ma la ta'lemun diyor Nahl suresinde. Allah sizin bilemediğiniz daha nice şeyler yaratmaya devam ediyor. Ve yahluku ma la ta'lemun. Bilemediğiniz şeyleri Allah yaratmaya devam ediyor surenin 8. ayetinde. Rahman suresinde buyuruyor ki külle yevmin huve fi şe'nin. Allah her gün, her an bir şandadır. Beyanını bize öğretiyor Rahman suresi 29. ayette. Yani Allahu Teala evreni yaratıp yorulup kenara çekilmiş değildir. Hayata ve evrene her an müdahildir. Bu işleyişleri yine onun sistemi devam ederken Rabbimiz her an her şeye müdahildir. Her an yaratandır yani Allahu Teala. Demek ki başka yerlerde gene çiftler yaratıyor Allahu Teala. Biz bilmiyoruz. Mesela bakın diyor ki Rabbimiz Ra'd suresinin 3. ayetinde buyuruyor ki ve min külli semerati, her meyveden de yaratıyor Allahu Teala. Ceale fiha zevceyn isneyni, böyle iki çift yaratıyor. Erkek dişi meyvelerden, işte bazı meyve fideleri var. Hep erkekse yani yanına dişi de ekmek gerekiyor. Yoksa hep aynı türden olunca orada meyve olmayabiliyor. Yakından bildiğim için söylüyorum. Mesela hep bir tür kivi ekenler bir sene bir bakıyor ki hiç kivi olmuyor. Niye? Hani farklı türdeki fideleri de oraya ekmek gerekiyor. Veyahut işte bir rüzgarla bir tohumlanmanın olması lazım. Veya işte böceklerin, arıların, işte uçan küçük canlıların hücreler taşıması lazım vesaire. Bunu da önemsiyorum bu söylediğimi. Çünkü Allahu Teala buyuruyor ki ve erselne riyaha levakiha. Biz rüzgarları aşılayıcılar olarak gönderdik. Hicr suresi 22. ayette. Yani rüzgarlar aşılayıcıdırlar. Hem bulutları birbirleriyle buluşturur, aşılar, artı eksi yükler bir araya gelir, yağmur meydana gelir. Hem de rüzgarların böyle tohumları savurarak bu yeryüzündeki bu kadar ot, bu kadar ağaç, bu kadar bitki birinin ekmesiyle olmuş değil. Cenab-ı Hakk'ın sisteminin tecellisiyle o savrulan, rüzgarın savurduğu tohumlar bitkiye dönüşecek şekilde dölleniyor ve o yeşeren yapı gözümüzün önüne geliyor. Bu Allah'ın sisteminin, Allah'ın kanununun rüzgarları da bu işte görevlendirmesinin sonucu olduğunu ifade edelim. Mesela ve şef'i vel vetri diyor Allahu Teala Fecr suresinde. Çift olan şeylere de tek olana da yemin olsun. Çift olan şeyler, mahluk olan her şeyin bir çifti vardır. Dünya varsa ahiret vardır. Melek varsa işte şeytan vardır. Hak varsa batıl vardır. Doğru varsa yanlış vardır. Karanlık varsa aydınlık vardır. Kafir varsa mümin vardır. Ne bileyim salih amel varsa fasit amel vardır. Yani her şey bir zıttıyla. Karanlık varsa aydınlık vardır. Gece varsa gündüz vardır. Güneş varsa ay vardır. Yani ne varsa her şey bir çift üzerinden yürür. Hatta ve ma halaka zekere vel unsa der Leyl suresinde Allahu Teala, erkek ve dişi olan her şeye. Artık buna artı eksi, pozitif negatif, artan eksilen, çekirdeğin yapısında bile biliyorsunuz, çekirdeğin yapısında pozitif yüklü protonlar, yüksüz nötronlar ama etrafında dönen negatif yüklü elektronlar var. Yani zerrede de bu erkek dişilik var, çift yapı. Kürelerde de var, yani her şeyde var. Bunun her şeyde olduğunu bize bildiren ayet-i kerimede Zariyat suresinin 49. ayetidir. Ve min külli şeyin halakna zevceyn. Biz her şeyden mutlak surette iki çift, yani erkek dişi yarattık. Lealleküm tezekkerun, gerçeği hatırlayasınız diye. Şimdilerde Rabbimizin yaratmakta olduğu yeni çiftler nelerdir ya da mevcut olanlar içinde çift neyi karşılıyor diye araştırma yapmak, evreni bir laboratuvar gibi kabul edip hakikatlerin izini bu büyük laboratuvarda sürmeye gayret etmek, Kur'an, insan, bilim üçlüsünün en önemli ortak paydası olarak ifade edilebilir. Buna dair sözlerimi böyle toparlamış olayım.